Bunlar tok yoksa çoklar ha.
Aşkım gel gel.
Görüyor musun? Yemiyorlar da.
Bak.
Gel gel. Gel.
Ha.
Gel.
Nasıl birikmişler hepsi?
Gel.
Hangisi hastadı kız?
Aa, oradaki.
Hepsi gelseler de. Gel gel gel. Gel.
Toklar.
Hele şunun yatışına. Gel. Çok gelmiyor.
Yanlış şey yoksa kapıda çıkmanı bekliyorlar yoksa.
Gel aşkım gel. Al aşkım. Bak bak.
Heh, bak bana sen de.
Oy oy oy. Gel aşkım gel gel gel.
Heh, bak bana abi.
Aslında fındığı alacağım. Fındıktan uysal. Efe kalkma, otur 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 otur.
Gel. <laughs> Mama versi yardımı yapsınlar diye.
Otur.
Mama yardımı yapsınlar diye.
Mama yardımı.
He, kedilere, hayvan.
Şu anda. Evet. Elife Kırbaş.
Kurban. Hı hı.
Kaç yaşındasın? Ee, sen hasta, e, kanser hastası mıydın?
Evet.
Ne kadar?
Daha fazla, evet.
Ben gelin geldiğimde belli böyle.
Aynen, yıllardır ben hiç hayvanlara aç koymuyorum. Onlar için elime geçtikçe yem alıyorum. Tavuk kırıntıları, tavuk ciğeriydi. Ekmek alıyorum, öfeleyip onlara veriyorum. Yani aç koymamaya çalışıyorum hayvanları. Belki onun yüzüne hastalığımız böyle daha iyi oluyor.
Ee,
sekiz yıldır tedavi görüyorum, rahatsızım, kanser hastasıyım. Ama sekiz yıldır daha aksatmamaya çalışıyorum. on üç yıldır aksatmamaya çalışıyorum. Ondan öncesi de var.
e, bu şekilde mi hastalığı aslında e, mutlu oluyorsunuz?
Evet, mutlu oluyorum. Evet, mutlu oluyorum gerçekten. Hiçbir gelirim yok, hiçbir yerden gelirim yok.
Geliyor.
E, dul maaşı zaten alamıyorum. Oğlanın üstüne sigortalıyım, tedavi gördüğüm için. İşte gelirim olmadığı halde bakmaya çalışıyorum.
Çevreden herhalde destek.
Destek bekliyoruz, evet. Komşularım destek veriyor bazen. Onların desteğiyle yapıyorum, Allah razı olsun. Şimdi hayvanlar için e, mama istiyoruz, yem istiyoruz, aç kalmasınlar.
Tek şeyiniz o.
Evet, evet.
İsteğiniz o.
Biz kendimize olmasa da biz istemiyoruz kendimize zaten ama hayvanlar aç kalmasın. Ben hastalığımı gerçekten bu hayvanlarla yenmeye çalışıyorum. Yeniyorum da, mutluyum. Herkes yapsın istiyorum.
Hanım ağa olacak.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, bir de soba mı kurayım Zelo? Ver. Allah donsunlar.
Oy oy oy, bak bak. Ben bunlarla mutlu oluyorum. Hayvanlarla mutlu olunuyor.
Ne?
İnşallah herkesin yapmasını isteriz. Herkes yapsın.